Sonra hız var. Hıza tıkladığında burada inanılmaz güzel bir özellik var. Time Remap özelliği. Nasıl? Mesela kavis dedim. Özel dedim mesela. Düzenle. Bak diyorum ki buraya kadar hızlı olsun. Buraya hızlı gelsin. Sonra yavaşlasın dedim. Sonra hızlansın gitsin falan. Heh, böyle. Ne oldu biliyor musun? Başlattığımda hızlandı, yavaşladı, hızlandı. Okey dediğimde şimdi bana bir tane yavaş başlayan, hızlanan ve sonra yavaşlayan bir görsel gösterdi. Yani buraya gelip tempo ekle deyip bunların daha da sert olmasını ayarlayabilirsin. Mesela buraya da bir tempo ekleyelim. Bunun mesela daha da yavaşladı mesela. Çok absürt bir şey yaptım. Başlatıyorum. Çok yavaş başlıyor. Bir anda hızlıyor. Bak görüyor musun? Bu şekilde bir time remap işlemi yapabilirsin kankam. Sıfırla diyorsun. Okey. Mesela burada hayır istemedim. Üzerine tekrar tıkladığımda hız dediğimde bir de normal hızlandırma var. Yani mesela bir videoyu 100x kadar hızlandırıp veya 0.1x kadar yani 10 kat yavaşlatabilirsin. Bunda videoyu slow motion veya işte fast motion yapabilirsin kardeşim. Videoyu yavaşlatıp hızlandır.